Selamlar arkadaşlar. En çok kullandığımız kodlardan bir tanesi Select Into kullanımı. Select Into kullanımı arkadaşlar şöyle bir variable tanımlıyorsunuz ve bir e, S Q L e, ifadesinden dönen e, değeri o variable'a atıyorsunuz. Yani bu bir işte bir count da olabilir, max da olabilir, sum da olabilir veya direkt bir sütunun bir değeri de olabilir. Yani direkt mesela adı dönen bir şey de olabilir. Ama burada şuna çok dikkat etmeniz lazım. Select into ifadesinde sadece bir satır dönebilirsiniz arkadaşlar. Bu çok önemli bir şey. Kalkıp iki tane satır dönemezsiniz. Döndüğünüz zaman zaten direkt size hata fırlatacaktır. Ee, onu söylemiş olayım. Şimdi bir tane hemen örneğini yapalım. Şimdi declare. Şimdi biz ne dedik? Select into bir variable'a sizin değer atamanızı sağlar. O yüzden önce ne yapmanız lazım? Bir variable tanımlamanız lazım. Diyelim ki e, ne olsun? Tablo adedi olsun. Şey, e, tablo satır sayısı olsun. Burada number on diyelim. E, bir değer atamanıza gerek yok. Direkt sıfırda atayabilirsiniz istiyorsanız. Ve şöyle bir şey yapalım. Şimdi begin end'i koyalım. Kodumuz burada çalışacak. Şimdi select arkadaşlar. Klasik bildiğimiz select. Bu select ben neye döneceğim? Bir tablonun satır sayısını döneceğim, değil mi? Count yıldız koyuyorum. Into. Buradaki into'dan kastımız neyin içine koyacaksınız? Ben şunun içine koyacağım. Neyi koyacağım peki? From şu tablodan Y T dim person ve noktalı virgülümü koydum. Şimdi bu tablonun gittik arkadaşlar. Hatta şu kısmı kaldırırsanız, şu into kısmını kaldırırsanız klasik bir select ifadesi. Bu dönen select al, tablo satır sayısı değişkenini ata. Şimdi ben geleceğim. Basit bir şey yapalım ama D B M S output diyelim. Line. Aa, neydi o? Tablo satır sayısı. Tamam. Hemen bir çalıştıralım. Bakalım ne dönecek. yirmi bin üç adet kayıt varmış arkadaşlar. Bunun gibi bir sürü kullanabilirsiniz. Hatta şöyle bir şey de yapalım. Ee, ve o hatayı da görün. Select e, ne olsun? Full name olsun. Adları alacağım. Diyelim ki into. Hatta adları alacağım için şu ana kadar da öğrendiğimiz şeylerden bir tanesi neydi arkadaşlar? O tablonun sütunu tipinde e, bir variable yaratmak, değil mi? Onu da şöyle diyorum. V full name diyorum. Ben genelde bir e, benzer isimle bir şey kullanacaksam başına V koyup variable olduğunu ifade ediyorum arkadaşlar, karışmasın diye. Şimdi Y T şemasındaki Dim person tablosunun full name'i type'ında bir şey yarat diyorum. Okey. Bu da cepte mi? Sonra geliyorum. Diyorum ki full name'i oku. Bu full name, dikkat edin arkadaşlar, person'ın tablosundaki ismi ifade ediyor. Sütun ismini ifade ediyor. Into neyin içine? Variable'ın içine, değil mi? Okey. Buraya kadar da süper. Bir de gelelim şimdi bunu yazdırmaya çalışalım. Bu sefer de şöyle bir boşluk bırakayım. Bu variable yazdırmak istiyorum arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz gibi birden çok satır dönüyor diye size hata veriyor. O yüzden ne yapmanız lazım? Ya böyle bir şey kullanıyorsanız böyle bir max'lı, min, yani tek bir satır dönecek veya where deyip person I D eşittir bin diyebilirsiniz. Yani bin unique mi emin değilim ama ha. Bir de bu hataları sonradan değineceğiz. Eğer sizin select into'nuz, bu, bu arada o şahane oldu. <laughs> Kasıtlı yapmamıştım ama şahane oldu. Bir de arkadaşlar e, select into'da e, şöyle bir hata alıyorsunuz. No data found. Şimdi bu şöyle bir şey. Normal sizin select ifadeniz e, attığınızda boş geldiği anda bu normal S Q L'de bir sorun yaratmıyor. Ama select into yaptığınız zaman bir variable'a bir değer atamaya çalıştığınız için e, onun boş gelmesi hataya sebep oluyor. Dolayısıyla demek ki biz person bin diye bir şey yokmuş sonucuna ulaşabiliriz. Hatta gelin şunu teyit edelim. Normal gidelim bu tabloya select yıldız from atalım. Where person I D bin için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar data dönmedi. Ben buraya gelsem beş yüz altmış üç falan yazsam büyük ihtimal data döner. Bakalım. Mesela beş yüz altmış üçün data dönüyor. Gittim çalıştırdım. Gördüğünüz gibi Nancy Buchanan gibi bir isim bize dönüyor arkadaşlar. Burada bir sıkıntı yok. Yani Select Into'nun kullanımı da bu şekilde. Bu arada o hataları zaten e, ilerleyen slaytlarda hepsini anlattım arkadaşlar. E, zaten bahsedecektim ama burada da karşımıza çıkması şahane oldu. Demek ki neye dikkat edeceğiz? Select Into kullanımında kesinlikle e, bir satır dönmeli. Bu çok önemli. E, ve bu dönen şeyi biz bir variable atamak için kullanıyoruz. E, ondan sonra bu variable'ı istediğimiz yerde ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Yani burada bir e, şey de yapabiliriz. Yani çoklu atama da yapabilirdiniz. Şeyden bir sıkıntı yok. Sadece hatta onu da görmüş olalım. Şöyle bir şey yapalım ona da. E, full name'ini yaptık. E, bir de gelelim şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Aynı anda burada satırın önemi var. Sütun önemi yok. Onu ifade etmek için e, bahsediyorum. üç e, tane mesela bu tablonun sütunu var değil mi? Bakalım bir daha. Person I D, person type ve full name var değil mi? Şimdi ben geliyorum ve person I D diyorum.
Geldim bir de V person type dedim. Ve bunları da yine bunların tipinde yaratıyorum. Tabii ki neye dikkat edeceğiz burada? Burası person I D. Burası da person type. Okay. Kendi atacağımız değerler tipinde de variable'larımızı yarattık. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Şunu bir şu anlık durduralım. Bir önemi yok. Satır sayısıyla işimiz kalmadı. Şunu da bir durduralım. Bakın arkadaşlar, buradan ben neyi döneceğim? Person I D döneceğim. Tablodan select olarak. Person type döneceğim. Buradaki sıralamaya dikkat etmeye çalışıyorum. Bu arada önemli değil. Yani sadece ben kendim öyle dikkat ediyorum. Şimdi geldim. Bunu ilk dönen sütunu ilk variable'a, ikinci döneni ikinciye, üçüncü döneni üçüncüye atadım. Artık ben bunu kalkıp şöyle bir şey yazabiliyorum. Hatta onun bir örneği olmuş olsun. Yazalım. Merhaba. Merhaba. Benim person I D'm burada kaçma ifadesi, tırnağın kaçma ifadesi iki tane yazıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle iki tane tırnak yazarsanız o tek tırnağı algılar. Benim person I D'm ve person I D. Direkt dikkat ederseniz concat işaretiyle devam ediyorum. Person type'ım ve person type adım ve full name. Şimdi bunu da yazdık ve çalıştıralım arkadaşlar. Çalıştı. Çıktısına bakalım. Merhaba, benim adım. Merhaba, benim person I D'm beş yüz altmış üç. Şuralarda tabii boşluk bırakabiliriz. Ben o kadar takılmıyorum ama e, takılan arkadaşlar için şöyle bir daha yapalım. Person I D'm beş yüz altmış üç, person type'ım S C, adım Nancy Buchanan gibi böyle bir çıktı elde edebiliriz arkadaşlar. Yani çoklu atama da yapabiliriz. E, Select Into da böyle de arkadaşlar. Bir sonraki derslerde çok fazla kullanacağımız için şimdiden anlatmak istedim. E, kafanız karışmaması için. Bir sonraki dersimiz loop konusu olacak. Çok önemli bir konu. Onu da görüşmek üzere.